Dilaver Bey, Dara Bey.
Evet Dara, ne zaman geldin?
Bunu nasıl yapabildin? Sen ne yaptın baba?
Neden bahsediyorsun? Aklın başında mı Dara? Ne saçmalıyorsun?
Bugün oğlunu Şemşir'i öldürmeye çalışmışlar. Şu anda hastanede. Durumu da çok ciddi.
E, e, kim yapmış? Sana soruyorum, kim yapmış?
Mehek'i öldürmesi için gönderdiğin adamlar kendi çocuğun o alçak kurşunların kurbanı oldu baba.
Efendim?
Arabayı çıkar.
Tamam, tamam.
Seni son kez uyarmaya geldim. Eğer biri bile karıma yan gözle bakmaya kalkarsa bundan seni sorumlu tutacağım.
Peki ne yapacaksın?
Bunu çok iyi biliyorsun baba. Bu saatten sonra Mahek için yapmayacağım hiçbir delilik yok. Bu yüzden söylüyorum. Sakın harekete geçeyim deme. Asla Mehek'e zarar vermeye çalışma. Yoksa ölene kadar yasımı tutmak zorunda kalırsın.
Benden ne istiyor anlamıyorum. Beni evinden kovdu, servetinden mahrum etti. Annemi son kez görmeme izin vermedi. Her şeyine tahammül ettim. Ama yine de benden memnun değil. Akılcı düşünürsek gerçekten çok büyük kayıplar yaşadım. Her şeyimi kaybettikten sonra sana kavuştum. Hatta kavuştum mu belli değil. Ama kalbimle düşünürsem, gönül kârı zararı düşünmez. Zenginlik, yoksulluk, kolaylık veya zorluk. Gönül bunları bilmez. Bu kalp sadece seni sevdi. Ve çok sevdi. İlk günden bugüne kadar sana sevgim hiç azalmadı. Ne yapalım? Ben sana mecburum.
Neden? Baban bunu neden yaptı? Asıl beni öldürmek istiyordu. Keşke gelip beni öldürseydi. Onunla aramızda her şey yolunda gidiyordu. O kadar çok değişmişti ki iyi bir insan olmuştu.
Eğer Şemşir'e kötü bir şey olursa ben hiçbirinizi affetmeyeceğim.
Şemşir'in durumu nasıl?
E, kurşunu çıkarmayı başardık. Ama durumu hala çok ciddi. Çok fazla kan kaybetmiş. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Fakat hemen kan bulmamız gerekmekte. Lütfen benimle gelin.
Hiçbir şey olmayacak, metin olalım. Allah'ın izniyle Şemşir bunu atlatacak. Bir şey olmayacak, merak etme.
Sabırlı ol canım. İnşallah her şey düzelecek. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.